Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından üç yüz altmış beş veya yirmi bir sürümünde olabilir. Filtre ve düşey yığ, İngilizcesi filter ve VStack arkadaşlar. Bu fonksiyonları kullanarak çok sayıda sayfada bulunan veya farklı sayfalarda, tablolarda bulunan verilerden e, istediğiniz bir sütuna e, göre bir e, ne diyelim e, kategorik alana göre seçip bakın Nuri Örneğin satışları her bir sayfadan geliyor. Ali Velioğlu'nun satışları, e, işte efendim Ali Demirler'in satışları gibi çekebiliyoruz. Yani burada e, bu kişiye ait bu, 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 bu bütün sayfalardaki e, verileri çekmiş oluyoruz bu arama kutusu aracılığıyla arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Birlikte adım adım yapalım. Şimdi e, ben bir tane boş sayfa hazırladım. Bir kere bize ne lazım? E, bir isim listesi lazım ki listeye gelsin. Yani e, birinde veya hepsinde veya bir yerde çıkaracağınız e, veya her birinin tekrar tek tek isimlerini e, buradan e, yine düşey yığılı alıp e, tekile çevirebilirsiniz. Ama hepsinde standart bir isim listesi kullanılıyorsa benzersiz dedim. Şuradan alayım. Bunları daha fazla tutabilirsiniz. Ee, hani e, tekrar ne yaparız? Boşlukları hariç diye filtreleyerekten burada şimdi yapacağız arkadaşlar. Bakınız. Şuradaki e, eşit değildir boşluklar şeklinde e, bunu alabiliriz. Elle girebiliriz. Bu birinci aşama. Bakınız buraya bir veri listesi koyuyorum. Veriden, veri doğrulamadan. Ee, geldim liste diyorum. Şuraya veriyorum. Dikkat ederseniz bir hash sign'ı koyuyorum. Çünkü burası yarın uzayabilir. Ee, daha çok insan olabilir vesaire. Tamam değil mi? Burayı hallettik. Bir liste manuel girilebilir. Burayı beslemek için. Ama dördündekilerini bulunup e, getirilip düşey yığıla bunların her birinin A sütunları daha sonra onun içinden de tekrar benzersiz olarak alınabilir arkadaşlar. Bu liste eğer her ayda farklı farklı insan olacaksa. Şimdi geldik asıl detaya, yani e, bizim şuradaki filtre fonksiyonunun yazılmasına. E, isterseniz şunu da alayım, e, değil mi? E, şuraya koyayım. Zor bir şey değil herhalde. Bakın bir filtre yazacağız. Burada dikkat ederseniz düşey yığ VStack'la Ocak'tan Şubat'a Mart'a ne kadarsa böyle bir birlikte seçmemiz vardı shift'le. O yapılıyor. Ona dikkat edin. Gerisi kolay, gerisi filtre zaten.
Bakın geliyorum. E, buraya geldim. Düşey yığ dedim ve stack dedim. Bakın şundan shiftle buna kadar dedim. İşte o e, bizim bu üç boyutlu toplama diye videolarımızda da arattırırsınız. Ve burada da e, alanımı yazıyorum, yapıyorum. Buradan buna kadar otuz. Fazla seçebilirsiniz. Boşlukları kaldırıyoruz. Bu kadar. Ee, görmüş olduğunuz gibi bütün hepsini çekti boşluklarıyla. Ama ben bunu istemiyorum. Bu arada e, şurasının tarih formatı e, olarak getireceğiz sanıyorum. Onları da ayarlarız. Ondan sonra şimdi ama biz ne yapmak istiyoruz? Bu gelene bir filtre uygulamak. Bakın onda nasıl yapıyoruz. Geldim, filtre dedim. Evet, e, devam ettim. Bakın dikkat edin. Bu gelenin e, devam ediyorum. İşte boşluklar hariç olmasını böyle sağlıyoruz. Bunu yaptık. E, bizim filtre kullanımımıza bakarsanız bir koşul da girebiliyoruz. E, ondan sonra çarpı dedim. Bir koşul kuracağım. Koşulum da nedir? Gelen verinin şuradaki o sütunun, e, özür dilerim, e, şeye dikkat ediyoruz. Neyin boşluk olmaması? İsmin boşluk olmaması. Şurada A olacak. Tamam. Bunu hallettik. Şimdi geliyoruz. Buradaki A'daki isimlerin de yine şunu alayım. Düşey yığıyı buraya getiriyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu kime eşit olacak? Eşittir B birdeki insana. Ve oradaki liste kutusuna. Bu kadar. Tamam. Ee, güzel. Hatalı geldi. Gelsin. Ee, bir yerde bir hata yaptık. Ee, ona bir bakarız. A'lar bakıldı. Ee, Ocak'tan Nisan'a kadar F iki F otuz tamam. Ee, doğru. Parantezimizi kapattık. Ha, parantez burada açacağız. Çünkü bu bir e, şey ya, koşulun bu tarafı ya. Ee, tam. Bakınız her aydan geldi. Hata da çıksın. Bakın Ali Velioğlu geldi. Ahmet Demirler geldi. İşte e, Ayşe Örnekoğlu'nun kayıtları geldi. Bu şekilde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, böyle bir e, çalışma yaptık. E, burada e, şöyle büyüteyim formülü, tekrar açıklayayım. Burada dikkat ederseniz buradan buna kadar çok sayıda sayfaya gidiyoruz. Ondan sonra e, bu şekilde. Öbür türlü olsaydı farklı alanlar, onları da düşey kullanımlarına bakın. Videolarımızda vardır. Yaptık. Burada gelenin boşluk olmamasını, yani boşlukları eleyerek gel dedik. Filtre yani devreye girdi. Tekrar yine filtreye bir koşul verdik. Gelenin A sütununda bu olsun dedik. Güzel bir kullanım.
Herkes e, yararlanabilir arkadaşlar. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.